YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk baklava tadında muhallebili şahane bir güllaç tarifi hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tatlımızın muhallebisini hazırlamakla başlayalım. bir litre soğuk sütün içerisine bir su bardağı toz şekeri, iki yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı unu ilave edip güzelce karıştırıp tencereyi ocağa aldım. Koyulaşıp kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebimiz koyulaştı. Ocaktan aldım. Hemen içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ilave edip karıştırdım. Tereyağı eriyince muhallebiyi bir kenarda soğumak üzere beklettim. Tatlımızın şerbetini hazırlayalım. bir buçuk litre sütün içerisine bir buçuk su bardağı toz şekeri ekledim. İyice karıştırdım. Şeker eriyene kadar yaklaşık yedi sekiz dakika sütü ısıttım. Kaynatmadan elimizi yakacak dereceye gelince ocaktan alalım. Ve şöyle büyük boy bir fırın tepsisi kullandım arkadaşlar. Tepsimin tabanına üç dört kepçe kadar süt ekledim. İlk yufkayı alıp her tarafını güzelce ıslattım. üç yüz gramlık güllaç yaprağı kullandım arkadaşlar. Toplamda sekiz adet bulunuyor. İlk dört katını videodaki gibi kat kat sütle ıslatarak üst üste koydum. Ben sütün içerisine bir pakette vanilya ekledim arkadaşlar. O kısmını çekmeyi atlamışım. Güllacın orijinalinde gül suyu kullanılıyor arkadaşlar. Ama bizde pek sevilmediği için ben kullanmıyorum. Dilerseniz siz birkaç damla gül suyu kullanabilirsiniz sütün içerisine. Dördüncü yaprağı da koydum. İyice ıslatıp üzerine muhallebinin tamamını döküp her tarafına yaydım. Muhallebim tamamen soğumamıştı arkadaşlar. Ilıktan biraz daha sıcaktı. Muhallebinin üzerine iki yüz elli gram ince dövülmüş ceviz ekledim.
Kalan diğer dört yufkayı da aynı şekilde üst üste koyarak ıslatıp tepsiye dizdim. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Güllacımız hazır. Hemen şöyle buzdolabına kaldıralım. En az üç dört saat dinlendirelim. Tatlımı dolaptan aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel sütünü çekmiş. Diğer güllaç gibi sütün içinde çok fazla yüzmüyor. Muhallebili olduğu için kıvamı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle bir bıçak yardımı ile dilimledim. Üzerine biraz kakao eledim. Ve altmış gram rendelediğim sütlü çikolatayı da üzerine serpiştirdim. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Güllacı kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde süsleyip servis ettim. Buzluğumda yazdan kalma kiraz vardı arkadaşlar. Çıkarttım. Süslemesinde kullandım. Tarifimin son hali bu şekilde. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Tarifimi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.